Merhabalar efendim.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Öncelikle bizleri ağırlamış olduğunuz için çok teşekkür ediyoruz. Birazdan sektörümüzle alakalı detaylara kalem kalem değineceğiz. Fakat öncesinde kısaca sizleri izleyicilerimize tanıtarak programımıza başlamak istiyorum.
Pınar Gök ben, Zonguldaklıyım. Zonguldak'ta doğdum. Üniversite için il dışına gitmiştim ve daha sonrasında da Zonguldak'a yerleşmek amacıyla dönmedim. Hayatıma Ankara'da devam ediyorum. Buraya bu yatırım yapmamızın amacı memleketimden kopamamış olmam ve buradaki eksikliği görmüş olmam öncelikle. Ankara'da hayatıma enerji alanında devam ediyorum. Aslında normal gıda sektöründen farklı bir sektör olsa da içimde her zaman bulunan bu gezme tutkusunu da bana aslına bakarsanız içimdeki o heyecan, işte bu gıda sektörüne olan ilgim beni bir taraftan da gezmeye, başka ülkelerde nerelerde ne tatlar var, bunların hangilerini ülkeme getirebilirim diye bu sektörün içine girdim. Ve o yüzden de böyle bir işe kalkıştım diyebilirim kendi alanımdan farklı olarak. Ama her zaman şeyi yaptığımda hep en iyisini yapmak amacındayım. O yüzden de gittiğim, gördüğüm yerlerde, ülkelerde, farklı şehirlerde hangi tatlı nerede ünlüyse oranın tariflerine ulaşmaya çalışarak onları Zonguldak'ımıza, Türkiye'mize getirmeyi hedefledim. Öncelikli olarak ilk şubemizi kendi memleketimde, hazırda böyle güzel bir manzara varken bu manzara eşliğinde deneyimlemek istedim. Sonrasında tabii ki firmayı büyütmek, farklı alanlara da açılmak. Şu an mesela kahvaltıyla başladık. Tatlıyla bunu süsledik, taçlandırdık. Sonrasında da belki daha niş lezzetleri de ekleyebiliriz menümüze. Tamamen kendi isteğimizle, kendi gördüğümüz eksikliklerle devam eden bir yatırım.
Kesinlikle katılıyorum. Ama ben birazcık daha sektör detayımıza detaylı değinmek istiyorum. Bu lezzetleri zaten direkt yerinde, orijinal reçeteleriyle birlikte aslında burada sunum yapıyoruz. Ama tam olarak menü seçeneklerimiz nelerdir? Ne tarz ürünlerle hitap ediyoruz izleyicilerimize, gelen misafirlerimize?
Bizim tatlılarımız tamamıyla taze olarak hazırlanıyor. Bizim donuk olarak çalıştığımız ya da işte rafta beklettiğimiz hiçbir ürünümüz yok. Her ürün 15 dakika içerisinde hazırlanıp müşteriye sunulur. Onun dışında kahvaltımız var. Serpme kahvaltımız mevcut. Serpme kahvaltının haricinde Fransa'nın yine meşhur olan kruvasanının kahvaltı seçenekleri, kruvasanın tatlı seçenekleri de mevcut. Onun dışında sandviçlerimiz var ve zamanla geliştirdiğimiz, zamanla işte ilerlettiğimiz menümüz var.
Bu ay özel nata çıkardık. Natamızı da yine Lizbon'daki bir pastaneden, ilk çıktığı pastaneden bizzat tarifini gidip kendim aldım. Tabii bana da gezmek olmuş oluyor. O yüzden hani ben de memnunum. Bu durumdan da rahatsız değilim. Yani aslına bakarsanız herkes işte çok fazla koşturuyorsun, işte kendi enerjini çok harcıyorsun dese de ben de bu konudan hiç müzdarip değilim. Tamamıyla memnunum. O yüzden de severek yapıyorum. Bu işi de severek yapıyorum. Çok fazla vakit ayıramıyorum ama yine de burada ablam işletmeci olarak destek sağlıyor. Onlar da sağ olsunlar burada yaşadıkları için, ailem de burada yaşadığı için zorluk çekmiyorum diyebilirim.
Kesinlikle katılıyorum fakat bir soru soracağım size. Evet, işinize ne kadar özverili yaklaştığınız aşikar ortada. Ama biliyorsunuz gıda sektörü dışarıdan çok keyifli ama içine girdiğinizde gerçekten çok zorlukları, özveri gerektiren bir sektör. Siz bu anlamda en çok nelere dikkat ediyorsunuz? Asla olmazsa olmazlarınız, kurallarınız var mıdır?
Bizim en önemli kuralımız hijyen. Yani benim için de özellikle hizmet veriyorsam şayet, burada tabii biz çok küçük yaşlardan çok üst yaşlara kadar her kesime hitap ediyoruz. En önemli şey hijyen olmakla birlikte lezzetlerimizin tamamen taze olarak hazırlanması ve sunumların özenli bir şekilde, yani her giden masaya öncelikle bir göz doygunluğu, yani insanın önce bir gözünün doyması gerekiyor. Lezzet daha sonradan zaten insanları tamamen tatmin etmiş oluyor açıkçası. Bizim önceliğimiz bu. Aslına bakarsanız yeni bir işletmeyiz. Yani şu an 5 aydır işletmemiz açık. Bizim altyapımızda ve şu ana kadar edindiğimiz tecrübeleri bir anda ortaya koymamız diyebilirim. Yani biz aslında zaten bunlara bir Ar-Ge çalışmamızı, her şeyimizi yapmıştık. Ve bir anda dedik ki biz bunları artık bilgimizi tamamen kendimize yoğuralım ve ortaya dedik bildiğimiz her şeyi bir anda masanın üstüne koyalım dedik. Ortaya bu çıktı.
Bunlar da aslında ayrı kılan çok tercih edilmez sırları diyebiliriz. Ama ben artı olarak bir şeye daha değinmek istiyorum. Ama bu başarı yalnız elde edilmez. Eminim arkada çok sağlam bir ekip, bir şeflerimiz vardır. Bunlara da değinebilirim.
Tabii bizim şu anda burada yaptığımız bütün her şey, dizayndan tatlıların sunulması, yapılması, işte bu gerçekten bir çikolatanın da kıvamının belli bir oranda sabit kalması ve her zaman aynı tadı aynı şekilde sunmamız çok kolay olmadı açıkçası. İl dışından özel şeflerimiz geldi. Burada öncesinde bir açılıştan 1-2 ay kadar öncesinde denemeler, tadımlar ve eğitimler verildi. Ve tamamen biz yerli olarak, yani daha doğrusu Zonguldak'taki vatandaşlarımıza iş imkanı sağlamak istediğimiz için ustalarımızı Ankara'dan ya da İstanbul gibi büyük şehirlerden getirmek yerine onları buraya getirip kendi aşçılarımıza eğitimler verdirdik. Eğitimlerini tamamlattırdık. Dizayn olarak da söylemek gerekirse açıkçası bütün gördüğünüz dizayn tamamen bana ait.
Teşekkür ediyorum sizlere vermiş olduğunuz kıymetli bilgiler için ve bizleri burada ağırlamış olduğunuz için.
Her zaman bekleriz. Sizi ağırlamaktan mutluluk duyarız.